Mondros Ateşkesi sonrasında yaşanan gelişmeler düşünüldüğünde yukarıdaki metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi doğru olur? Mustafa Kemal Paşa ile arkadaşları ikindi üstü Ilıca'ya varmışlardı. Biraz sonra uzaktan gelen bir kafile yaklaştı. Kısa bir hoşbeşten sonra Paşa, "Aa böyle nereye gidiyorsun?" dedi. İhtiyar, "Paşam Çukurova'da muhacirdim, şimdi köyüme dönüyorum" dedi. Paşa, "Aa yoksa oralarda geçinemedin mi?" dedi. Ağa derhal mukabele etti. Hayır paşam, Çukurova cennet gibi bir yer. Bir eken yüz biçiyor. Hamdolsun uşaklar da çalışkandırlar. Geçimimiz padişahta bile yoktu. Yalnız son günlerde işittim ki İstanbul'dakiler bizim Erzurum'u nokta nokta noktaya vereceklermiş. Geldim ki göreyim kimin malını kime veriyorlar. Arkadaşlar burada e, Mondros Ateşkes sonrasında Osmanlı Devleti'nin topraklarının birçok e, devlet tarafından birçok e, yabancı işgaline uğradığını görüyoruz, sö- söyleyebiliriz. Ve burada bahsedilen nokta Erzurum olduğundan dolayı Erzurum'u işgal edecek olan, Erzurum'u ele geçirmek isteyenler ise Ermenilerdir. Hatta bu süreçte bu bölgenin gerçekten de Ermenilere verileceği düşüncesi halk arasında da yaygınlaşmıştı ve halk buna çok büyük tepki göstermeye başlamıştı. Burada da anlatılan budur aslında. Bu sebeplerle boşluğa Ermeniler gelmelidir. Mustafa Kemal Paşa, İstanbul'daki İtilaf devletlerine ait gemiler için geldikleri gibi giderler sözünü ilk olarak aşağıdaki gelişmelerin hangisinden sonra söylemiştir? Arkadaşlar bu sözü Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a geldiğinde söyleyecek. Çünkü İstanbul'a geldiğinde İtilaf devletlerine ait gemileri görecek ve geldikleri gibi giderler sözünü ifade edecek. Soruda da zaten e, durumun İstanbul'da geçtiği ifade edilmiş. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangileri vatanın kurtuluşu için manda ve himaye fikrini savunmuştur? İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Arkadaşlar muhip dost demektir. Yani İngiliz Dostları Cemiyeti. Burada İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin amacı İngiliz mandasına girerek vatanı kurtarmaktır. Yani buna inanmışlardır. Bu yüzden birinci öncül doğru olur. Wilson Prensipleri Cemiyeti ise kurtuluşu Amerikan mandasında arayanların kurmuş olduğu bir cemiyettir. Dolayısıyla yine doğru olur. Kilikyalılar Cemiyeti ise yararlı bir cemiyettir arkadaşlar. Çukurova bölgesini e, Fransız ihtilalinden kurtarmak amacıyla kurulmuş bir cemiyettir. Dolayısıyla vatanın kurtuluşu için manda ve himayeyi savunmamışlardır. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olacaktır.
Aşağıdaki cemiyetlerden hangisinin faaliyetleri Mustafa Kemal'in yukarıda verilen sözleriyle çelişmektedir? Bu durum ve koşullar karşısında kurtuluş için üç türlü karar ortaya atılmıştı. Bunlar İngiliz himayesini istemek, Amerikan mandasını istemek ve bölgesel kurtuluş yolları aramaktı. Efendiler, ben bu kararların hiçbirini yerinde bulmadım. Çünkü bu kararların dayandığı bütün kanıtlar ve görüşler çürüktü, temelsizdi. Gerçekte içinde bulunduğumuz o günlerde Osmanlı Devleti'nin temelleri çökmüş, ömrü tükenmişti. Aslında arkadaşlar, milli varlığa düşman cemiyetler ve azınlıkların kurmuş olduğu e, cemiyetlerden bahsediliyor burada diyebiliriz. E, Reddi İlhak Cemiyeti Mustafa Kemal'in görüşlerine ters değildir. Çünkü e, İzmir'in işgaline karşı ortaya çıkmış olan bir cemiyettir. Vatanın kurtuluşu için mücadele eden bir cemiyettir. Milli Kongre Cemiyeti ise Türk ulusunun haklılığını dünyaya duyurmak amacıyla basın yayın yoluyla mücadele eden bir cemiyettir. Dolayısıyla bu da çelişmez. Kilikyalılar Cemiyeti de çelişmez arkadaşlar. Çukurova bölgesinin kurtuluşu için mücadele etmişlerdir. Wilson Prensipleri Cemiyeti tabii ki Mustafa Kemal'in düşüncelerine ters bir cemiyettir. Çünkü A B D mandasını istemektedirler. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti de Trakya bölgesinin kurtuluşu için mücadele etmiştir. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Filmde konu bütünlüğünün sağlanabilmesi için aşağıdaki isyanlardan hangisini farklı bir bölüm ve farklı bir başlık altında sunmaları gerekir? Eyüp ve arkadaşları birinci T B M M döneminde yaşanan isyanlarla ilgili bir belgesel film hazırlamışlardır. Arkadaşlar, Ali Batı isyanı, Cemil Çeto isyanı, Delibaş Mehmet isyanı ve Bozkır yani Konya isyanı İstanbul hükümetinin ve İtilaf devletlerinin beraber çıkardığı ayaklanmalar başlığı altında incelenebilir. Ancak Demirci Mehmet Efe isyanı ise Kuvayi Milliyeciler tarafından düzenli ordunun kurulmasına karşı çıkarılmış olan e, ayaklanmalar başlığı altında incelenmelidir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdakilerden hangisine tepki olarak gerçekleştirilmiştir? İstanbul ile haberleşmenin derhal kesilmesi, Anadolu'da İtilaf devletlerinin subaylarının tutuklanması, Geyve ve Ulukışla civarındaki demir yollarının tahrip edilmesi, Anadolu'daki resmi kuruluşların kıymetli eşya ve paralarının İstanbul'a gönderilmesinin yasaklanması. Arkadaşlar, bu verilen maddelerin en önemli sebebi tabii ki İstanbul'un resmen işgalidir. İstanbul'un işgaliyle birlikte İstanbul'dan artık haberleşme tamamıyla kesilecek. Çünkü biliyorsunuz ki İtilaf Devletleri İstanbul topraklarında ve dolayısıyla bundan Anadolu'nun da olumsuz etkilenmemesi amacıyla Anadolu'ya gidebilecek olan demir yolları tahrip edilecek. Aynı şekilde kıymetli eşyalar İstanbul'a gönderilmeyecek. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
İzmir ve çevresindeki Yunan işgalinin haksızlığını ortaya koyan ilk uluslararası belge aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar İzmir'in işgalinin ardından Amiral Bristol e, burada bir araştırma yaparak milli mücadelenin haklılığını uluslararası olarak kanıtlamış olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. İtilaf devletlerinin Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı Devleti'nin ulaşım ve haberleşmesine el koymasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? İşgallerin iç bölgelere kadar yayılmasını sağlamak olur mu? Evet, çünkü arkadaşlar insanlar haberleşemeyeceğinden dolayı işgallere karşı hiçbir şekilde önlem alamamış olacaklar. Bu sayede İtilaf devletleri işgalleri iç bölgelere kadar taşıyabilecek. Bu yüzden doğru. Osmanlı Mebusan Meclisi'nin etkinliğini azaltmak. Mondros Ateşkes Antlaşması sürecinde Osmanlı Mebusan Meclisi açık değildi. Bu yüzden B şıkkı olmaz arkadaşlar. Mondros Ateşkesi hükümlerinin uygulanmasını hızlandırmayı da tabii ki hedefliyorlar. Çünkü dediğimiz gibi insanlar yine buna karşı da bir önlem alamayacaklar. Halkın örgütlenmesini tabii ki engellemek ve milli derneklerin faaliyetlerini de denetlemek ulaşım ve haberleşmeye el koyulması konusunda etkili olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. bin sekiz yüz doksanda Tiflis'te kurulan ve temel amacı Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermeni devleti kurmak olan Milli Mücadele Karşıtı Cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki Taşnak Cemiyeti'dir. Taşnak Ermeniler tarafından kurulmuş olan milli mücadeleye karşı Doğu Anadolu'da özellikle mücadele yürütmüş olan bir cemiyettir. Ve tabii ki Doğu Anadolu'daki e, katliamlardan da sorumludurlar diyebiliriz aslında. Amaçları orada bir Ermeni devleti kurmaktır. Filiki Eterya, Pontus Rum, Etniki Eterya ve Mavri Mira Rumlar tarafından yani Yunanlar tarafından kurulmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Amasya Genelgesi'nde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili herhangi bir karara yer verilmemiştir? Arkadaşlar tabii ki federal yönetim anlayışıyla alakalı bir karar yer almıyor. Milletin bağımsızlığı tabii ki milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi yer alacak. Milli mücadelenin gerekçesi de yine Amasya Genelgesi'nde yer alacak. Gerekçe de vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığının tehlikeye girmesidir arkadaşlar. E, millet egemenliği yine milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır düşüncesinden egemenliği de çıkarabiliriz. Ve milli mücadelenin yöntemi de e, yine arkadaşlar mücadeleyi halkın yapacağından e, bahsediliyor. Çünkü ne dedik? Milletin bağımsızlığını milletin azimi ve kararı kurtaracaktır. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Birinci T B M M'de kabul edilen yukarıdaki kararlardan hangileri olağanüstü yetkilere sahip olduğunu kanıtlar? Yasama ve yürütme yetkisi meclise aittir. Yani arkadaşlar güçler birliği vardır. Meclis hızlı karar alabilecektir. Bu da onun olağanüstü yetkilere sahip olduğunu bize gösterir. T B M M'nin üstünde bir güç yoktur. Arkadaşlar bu düşünce hala etkindir. Yani T B M M'nin üzerinde bir gücün olmaması olağanüstü yetkilerle alakalı bir nokta değildir. Hala geçerliliğini korumaktadır. Bu yüzden bu olmaz. İstiklal Mahkemelerinin üyeleri T B M M'de milletvekilliği yapan kişiler arasından belirlenir. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi, e, T B M M'de yasama, yürütme artı olarak yargı yetkisini görebiliyoruz. Yine bu da Güçler Birliği ile alakalı olduğu için olağanüstü yetkilere sahip olduğunu gösterir. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Metinden hareketle Emin'in doğduğu şehrin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Ben Emin, dedemden duyduğum kadarıyla Mondros Ateşkesi sonrasında başlayan işgallere karşı tüm yurtta erkeklerin egemen olduğu cemiyetler kurulurken benim doğduğum şehirde kadınların da etkin biçimde Kurtuluş Savaşı'na katılmalarını sağlamak için Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti kurulmuş. Hatta bu cemiyete Mustafa Kemal Paşa da destek olmuş. Arkadaşlar burada bahsedilen şehir Sivas'tır. E, bu cemiyet Sivas Valisi Reşit Paşa'nın eşi tarafından kurulacak aslında. Melek Hanım ve onun arkadaşları tarafından Mustafa Kemal'in de desteğiyle Sivas merkezli olarak kurulacak. Hatta e, Anadolu'da pek çok şehirde de şubeleri açılacak arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu soruların doğru cevapları aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Ömer öğretmen öğrencilerine aşağıda verilen soruları yöneltmiştir. Havza genelgesiyle işgali tüm yurda duyurulmaya çalışılan şehrin adı nedir? Arkadaşlar tabii ki İzmir'dir. Biliyorsunuz İzmir'in işgali sonrasında Mustafa Kemal Anadolu'ya yani Samsun'a ilerliyor. Oradan da Havza'ya geçiyor. Mondros Ateşkes Anlaşması sonrasında işgal edilen ilk Osmanlı toprağı Musul'dur arkadaşlar. Musul toprakları biliyorsunuz ki petrolden de dolayı önemli bir konuma sahip olduğu için işgale uğramıştır. Milli mücadelenin hazırlık dönemi içerisinde bütün milli cemiyetler hangi şehirde toplanan kongre sonrasında birleştirilmiştir? Tabii ki Sivas Kongresi ile arkadaşlar birleştirilecek. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.